Kalp krizi, kalp damarlarının ani tıkanması sonucu oluşan, ölüme neden olabilen tehlikeli bir klinik tablodur. Ülkemizde yaklaşık üç yüz bin kişi her yıl kalp krizi geçirmektedir. Soğuk havalar da kalp üzerine olumsuz etkileri olup kalp krizinin riskini artırabilir. Soğuk havaların kardiyovasküler sisteme etkisi şu şekilde oluyor. Kalp damarlarının büzüşmesine neden olup kalbe giden kan akımını azaltıyor. Bu şekilde kalbin oksijenasyonu bozuluyor. Yine e, vücudun damarlarını da aynı şekilde soğuk büzüştürüyor. Kalp odacıklarına gelen kan miktarı azalıyor. Bunun sonucu olarak kalbin iş yükü artıyor. Yine e, soğuklarda kalbimiz e, e, vücut sıcaklığını dengede tutmaya çalışır. E, bunun için daha fazla efor sarf eder. E, bu yüzden de bir iş yükü artışı oluyor kalbimizde. E, tüm bunlardan dolayı kalpte soğuk havalar kalple ilgili semptomları ve kalp krizini arttırabiliyor. Enfeksiyon sıklığını arttırdığı için grip, nezle, ağır zatürre gibi durumlarda kalp krizini tetikleyebildiği gibi kalp yetmezliği olan hastalarımızın hastalıklarını alevlendirebiliyor. Yine bu enfeksiyonlar kalp zarı iltihabı, kalp kası iltihabı yapabiliyor. Bunlar da kalp yetmezliğine ve nadiren de olsa ölümle sonuçlanabiliyor. Tabii ki soğuk havalarda özellikle sabah erken saatlerde ve akşam ilerleyen saatlerinde spor yapmamak gerekiyor. Kalp hastaları ise bu saatlere dikkat ederek dışarı çıkmalıdır. En daha da önemlisi alkol ve sigara. Bunlardan özellikle sigaradan uzak durmalıyız. Çünkü enfeksiyonlara zemin hazırlar. Soğuk havalarda bir, biraz daha önem arz ediyor bu konu. Yine en önemli şey faktörlerden birisi stres. Stresimizi, hayatta olan stresimizi azaltmak için gerekli önlemleri almalıyız.